Burcu hocam hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim hocam. Bu hafta dönüyorsunuz. Çok sevinçliyiz.
Evet. <laughs> Ay evet. Tabii biz çekimler yaptığımız için önceden evet.
Sizin için üzücü ama bizim için çok böyle özel bir hafta.
Evet. on Ekim günü.
Yeni dersler başlayacak.
Aynen on Ekim günü dersleri söyleyeyim ilk önce. Ama siz ilk önce şeyi söyleyin, tarihi.
yedi on üç <laughs> Ekim.
<laughs> Tamam peki, astroloji burç yorumları. Ben Allah nasip ederse Perşembe döneceğim.
Evet.
Ondan sonra on sekiz Ekim'de orta ileri başlıyor Cuma günleri. yirmi üç Ekim'de gökyüzü durumuna göre temel seviye başlayacak, temel orta, ama ondan sonrakiler pazartesi günü olacak dokuzdan sonra ve yirmi altı Ekim'de de e, şey olacak, orta ileri pardon ileri pratik e, harita okuma olacak.
Evet. Evet.
Harita okuma atölyesi on hafta sürecek.
Evet.
Son Horari'nin de son dört ders kaldı. Hatta arkadaşıma da bir ders etüt yapacağım dedim, söz.
Evet.
Onu da valla benim haftanın yedi günü doldu, bakalım ne yapacağız, hadi bakalım.
Evet, dizlerimin bağı çözülüyor hocam.
<laughs>
Niye diyeceksiniz? <laughs> Ödevlerin bir kısmı duruyor.
Vallahi benim de çöz.
Hemen bitirmem lazım. Siz geliyorsunuz.
Aynen. Ee, telefonum da beş yüz kırk iki dört yüz doksan dört doksan dokuz kırk dört, ulaşabilirsiniz istediğiniz an.
Evet. Evet.
Ee, gece on iki bire kadar açık telefonum, sıkıntı yok yani.
Kayıtlar devam ediyor. Evet. Adile Naşit gibi zilleri çaldık. Ders başlıyor.
Evet evet. Öyle, aynen öyle.
Ona göre kaçırmayın.
Vallahi yedik geldik biraz. Tabii şimdi bunlar bu eski kayıt olduğu için bakalım yeni kayıtlarda <laughs> nasıl olacak bakacağız. Ee, şimdi bu hafta neyle başlamış olacağız? Ay Yay burcuyla başladık.
Evet.
Ee, pazartesi günü yedi Ekim'de e, Ay Yay burcu transitinde ne oluyordu arkadaşlar? Ee, akademik kariyer, ondan sonra yurt dışı konuları, pasaport konuları, bunlar daha çok gündemde olur. Ee, bir hak, hukuk, adalet konuları. Daha sonra Ay Oğlağa geçecek çarşamba günü, yarın öğleden sonra iki üç gibi geçtiği zaman daha disiplinli, daha düzenli oluyoruz. Aa, gelmiş bizim Sirius.
Evet.
Hakkı, e o dışarıda değil miydi? Yok.
Biraz önce geldi hocam. Kapı açıktı.
Tamam. O geliyor. O, o be, seviyor beni. Ben anladım onu.
Evet.
Aslanım ya.
Astrolojiye de geldi artık.
Aynen öyle. Aslanım yani, kedigiller familyası. Ondan sonra e, Ay Oğlak'ta daha disiplinli oluyoruz, daha ciddi oluyoruz, işlerimizi daha ciddi. Yani tabii ki yapıyoruz da biraz da duygularımızı etkiliyor. Belki işte Betül Hanım, Burcu Hanım ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz?
Evet.
Daha ciddi şeylerle uğraşıyoruz. Ay Kova'ya geçtiğimiz zaman hafta sonu, Cuma akşamı da gruplar arasında yer almak, yeni gruplar, yeni arkadaşlar arasında biraz içimizdeki o isyankar ruh çıkmak isteyebilir.
Hı hı.
Bilginiz olsun. İdeolojik fikirler vesaire, bunlarla ilgili konular gündemde olabilir.
Evet.
Şimdi burçlara göre baktığımız zaman yükseleni, güneşi ve aya göre baktığımız zaman e, Koç burcunu yurt dışı konuları, mahkemeler, e, sosyal statü ve yeni çevreler, arkadaşlarla ilgili etkileyecek bu haftaki ay transitleri.
Evet.
Boğa burcunu miras, kredi, borçlar, yine yurt dışı mahkemeler, e, anneyle ilgili konular etkileyebilir. İkizler burcunu ikili ilişkiler, başkalarının finansal kaynakları ve e, mahkeme konuları, yurt dışı, akademik kariyerle ilgili etkileyebilir. Yengeç burçlarını bu hafta günlük e, anar, e, günlük angarya işler, ondan sonra evcil hayvanlar, ikili ilişkiler, e, kredi, miras, borçlarla ilgili etkileyebilir. Sevgili aslanlara geldiğimiz zaman aşkları, çocukları, hobileriyle alakalı, e, evcil hayvanları ve ikili ilişkiler, belki davalarla ilgili konularla etkileyebilir. Sevgili Başak Burçlarına geldiğimiz zaman bu hafta belki tarla tapan, gayrimenkul konuları, yine hobileriyle alakalı, çocuklarıyla ilgili konular ve gündelik işler, böyle sağlıkla ilgili konular etkileyebilir. Sevgili terazilere geldiğimiz zaman terazileri kardeşleriyle ilgili konular bu hafta olabilir.
Evet.
Ee, ev, aile, baba evi, ata evi bu gibi konular ve aşklarla ilgili konular da etkileyebilir. Hadi bakalım sevgili teraziler, bak aşklar geliyor herhalde sizlere.
Evet. Bakalım.
Sevgili akreplere geldiğimizde akrepleri para kazanma, özdeğer konuları, ondan sonra yakın çevre ilişkiler, kardeş, kuzen gibi eğitimler ve onları da ailevi meseleler etkileyebilir. Sevgili yay burçlarının hayret verici bir şey. Bu hafta bir seyahat yok nasıl olduysa.
Evet.
Sevgili yay burçlarının dışarıya karşı gösterdikleri yetenekleri, para kazanmayla ilgili konular, kısa mesafe seyahatler. Uzun değil, kısa, kısacık.
Evet. Kısacık kısacık gidip gelsinler.
Kısacık mesafe seyahatleri etkileyebilir. Sevgili oğlakları spiritüel konular, bilinçaltı konuları, dışarıya karşı gösterdikleri yüzleri, yetenekleri, ben ne yapabilirim ve nasıl para kazanabilirim bu konularla alakalı. Sevgili kovalar, tabii ki kovanın olmazsa olmazı yeni gruplar, değişik fikirler bu konularla alakalı.
Evet.
Yeni gruplar, çevre, spiritüel konular, yetenekleriyle alakalı konular ve sevgili balıkların da bu hafta anneyle ilgili konular olabilir. Yeni sosyal çevre olabilir. Onların da belki kapalı yerlerle ilgili veya spiritüel farkındalıkla ilgili konular onların bu haftaki gündemleri olacak.
Evet. Gündemleri.
Bütün hayrına olsun. İnşallah güzel şeyler olur diyoruz.
İnşallah.
Peki biz geçen hafta nerede kalmıştık? Polaris.
Evet.
Evet. yirmi dokuz derece İkizler Burcu'nda yer alıyor. Bu yıldız yön bulmak, yönünü bulmakla alakalı arkadaşlar. Ee, bu yıldız da aynı zamanda geçen hafta demiştim Betelgeuse Fatima Ana'nın eliydi. Onun da etkileri görülüyormuş. Bu sorunları ve problemleri çözecek insanlarla karşılaşma.
Oo.
Yardım edecek tekrar.
Hayatımızda karşımıza çıkartacaklar.
Aynen öyle. Çok güzel. Güneşle kavuşumu sanatsal yetenekler. Ayla kavuşumu ondan sonra hani şey olabilir. Bir üstte problem yaşarsın ama başka biri çözer. Hani o çözücü, o kişi o olabilir.
Hı.
Merkürle kavuşumu yine sanatsal yetenekler. Venüs'le kavuşumu şans, ün verebilir. Ee, Jüpiter'le başarı, yükselme verebilir. Ee, ondan sonra e, kariyer noktasıyla kavuşumu da e, meslek ve ticaret hayatında etkilerle, iyi etkilerle gelebilir. Ama şöyle bir problem olduğu zaman karşıdaki insan onun çö- sorununu çözecek demektir.
Hı hı.
Bu da Betelgeuse gibi etkilerle.
Hı. Güzel.
Yengeç burcuna geldiğimiz zaman bunun sabit yıldızlarında üç derece yirmi altı dakikada Propus diye bir e, sabit yıldız var.
Hı hı.
E, iyicil gö- görünür, gurur yıldızıdır.
Hı hı.
Ondan sonra aşırı güven de verebilir bazı astrologlar. Hani ben derler ya ben şöyleyim, ben şöyleyim falan.
Evet.
E, güneşle kavuşumu bakın hep bir ruhsal yetenek var. Ruhsal ve sanatsal yetenek.
Kesinlikle.
E, Ayla kavuşumu duru görü veriyor arkadaşlar. Ay duygular ya duru görü ve medyumluk veriyor. E, Merkürle kavuşumu sanat, konuşma ve yazarlık yeteneği veriyor. E, Venüs'le kavuşumu şiir sevgisi, şiir yeteneği, şiir yazma veriyor. Ondan sonra Jüpiter yine ün ve şans veriyor. Ee, yükselenle kavuşumu başarı ve ün veriyor. Hadi bakalım. Peki Mirzam sabit yıldızı var. yedi derece on bir dakikada. Bu da çok iyi bir yıldızdır. Çok güzeldir. Ee, bu da bütün Venüs, Güneş, Jüpiter, Ay kavuşumları inanılmaz derecede güzellik veriyor. İç mimarlık, dekorasyon bunlarla da alakalı olabiliyor. Ee, mesela bir Alhena yıldızı var dokuz derece altı dakikada. Ee, biraz nötr bir yıldızmış ama bunun da şöyle Güneşle kavuşumu ruhsal yetenek astrolojiyle ilgili. E, Ayla kavuşumu duru görü medyumluk yine ruhsal yetenek. Medyum kavuşumu popülerlik veriyor. Merkürle kavuşumu pardon ama medyum kavuşumu nereden çıktı?
Evet.
Ondan sonra Venüs kavuşumu giyinme ve gösteriş yapma. İşte ben şu markayı giyindim, şöyle yaptım, böyle yaptım, gezip tozma.
Evet.
Ee, bunları ve iyi yemek yapmayı veriyormuş arkadaşlar.
El becerisi, mutfak.
Enteresan. Demek ki bundan sonra iyi yemek yapan birine olduğu zaman yakalayacağım. Sen hangi yıldızdasın diye. Sirius yıldızı var arkadaşlar. Bakın benim yükselenimle kavuşum. Sirius çok önemli bir yıldızdır. Ee, güneşle kavuşumu hak et veya etme. O sana ün ya da başarı veriyor. Bakın. Şimdi mesela kraliyet yıldızlarında ne vardı? Dikkat edecektin değil mi? Ama Sirius'ta öyle değil güneşle kavuşumu.
Evet.
Hak et ya da etme. Hani bazısı diyoruz ya ya bak şu şöyle de ne hak ediyordu. O onun ona şey yapılmış, o onu da verecek. Ondan sonra
Kedinin niye geldiğini şimdi daha iyi anladım.
neden?
Adı Sirius.
Ha doğru doğru doğru. Bak niye diyoruz.
Ona evet doğru. Ee, yani güneşle kavuşumu böyle veriyormuş. Ayla kavuşumu bakın bu güneşte diyor ama ayla kavuşum evet büyük başarı ve ün veriyor.
Evet.
Merkür ticaret ve resmi işlerde başarı. E, Venüs refah ün başarı. Mesela e, ben size söyleyeyim yükselenle kavuşum ün yetki saygınlık şans başarı veriyor. Hani bunları da böyle bilin.
Evet.
E, Kanopus var. O da bir Sirius kadar değil ama Sirius kadar etkili diyorlar. Hani olmasa da etkili.
Hı hı.
on dört derece elli sekiz dakika Yengeç burcunda yer alıyor. E, genelde gemicilerde, balıkçılarda, transatlantik çalışanlarında görülüyormuş.
Oo, çok farklı bir yıldız.
Olabilir yani. Ee, güneşle kavuşumu başarı, ağırbaşlı bir yapı veriyor. Büyük sorumluluk getiren mevkilere getirme. Ayla kavuşumu e, dindarlık eğitimi, hani böyle bir din konularında yükselme.
Hı hı.
Ama ayla kavuşumu diyor kara sevdaya eğilim olabilirmiş. Hani var ya kara sevdaya tutuldu aşkı bırakmıyor.
Oo. Tutuldu mu bırakmıyor yani.
Aynen böyle bir kara sevda falan gibi. Merkür kavuşumu biraz burnunun dikine giden bir yapı verebilirmiş. Venüs e, güçlü duyguları olan bir yapı. Ondan sonra Mars çok çalışkan bir yapı veriyormuş arkadaşlar. Hani bilginiz olsun diye söylüyorum. Mesela Jüpiter'de yabancı ülkelere yolculuk. Bakın enteresan şeyler yani e, bunlar çok enteresan.
Hı.
E, mesela yükselenle kavuşumu seyahat veriyormuş. Bol seyahat. Yani herkes bazı Evet, evet yani bakın çok enteresan, eee, çok enteresan.
Kesin yaylarda çok fazla var.
Mesela bir vasat yıldızı var, onu da söyleyeyim şey yapayım.
Söyleyelim.
on sekiz derece otuz bir dakikada kimyasal patlama zehirle alakalıymış. Eee, bazen kimyagerlerde de olabiliyormuş. Avukatlar ya da kamusal davalarda da ortaya çıkıyormuş.
Hı hı.
Bakın kimya, kimya gazı, kimyager, avukat. Ne diyeyim artık bir şey diyemeyeceğim. Ondan sonra kimya firması sahiplerinde de görülebiliyormuş. Bu yıldız Vasat yıldızı arkadaşlar.
Hı hı.
Ee, bunun e, şöhret başarı da getiriyor. E, güneşle kavuşumu yabancı ülkeler, zeka, ün, başarı getiriyor.
Hı.
Ayla kavuşumu geleceği görme veriyormuş arkadaşlar. Çok enteresan.
Oo, öngörüde bulunabiliyor.
Aynen öyle. Yine astroloji yeteneği var. Bu yine öyle. Merkür kavuşumu edebiyat ve icat. İcat etme, bulma, yeni şeyler bulma.
Yeni buluşlar.
Evet. Evet. Ee, Venüs kavuşumu hep şans. Mali girişimlerde hep şans. Ee, Jüpiter sanat, edebiyat, yetkili makamlarda da iyi bir şey e, veriyormuş. Size söyleyeyim.
Evet.
Eh, Pollux'ta bırakalım. Seyahatten döndükten sonra konuşuruz.
Evet. Seyahatten döndüğümüzde yeni derslerimiz başlayacak.
Aynen.
Koşa koşa gelin.
Aynen.
İlk, orta ve ileri diyorum.
Aynen kesinlikle. Dur şuraya da şunun tarihini atayım. Ee, inşallah görüşeceğiz. Size kendinize iyi bakın. Çok güzeldi. <laughs> Böyle kayıttan izlemek iyi oldu.
Evet. Okullar açılıyor. Hocam öğretmenimizi bekliyoruz.
Aynen değil mi? Doğru söylüyorsunuz valla.
Hadi bakalım.
Kendinize iyi bakın. Ee, arkadaşlar görüşmek üzere.
Öpüyorum.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.